Şapka çıkar. Bere giy.
Rüzgarlar boralar, vız gelir bana. Alev alev yanıp coşuyor kanım. Dağları gördükçe hız gelir bana. Dağlarda gürleyen komandoyum ben. Tayfunlar koparıp şimşekler saçan, seller çağlayıp siperler aşan, huduttan hududa atılıp koşan, cepheler bekleyen komandoyum ben.
Tören rahat.
Komando andının yapılması.
Allah siz kahraman komandoları korusun.
Bir duygudur ki anlatılmaz, çok yüce. Bilmem nasıl erişirsin bu güce. Sevda olmuş, tahtlar kurmuş gönlümüzde gizlice. Ben onurum, ben akınım, ben komandoyum millete.
Kıymetli evlatlarım, yemininiz size, ailenize, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve Yüce Türk Ulusuna hayırlı ve uğurlu olsun.
Bu vesileyle geçtiğimiz bir ay içerisinde verdiğimiz şehitleri ve Atatürk silah arkadaşları ile birlikte ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmetle minnetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun.
Tören geçişi.
Tören için tertip al.